Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Veteranvodvil. Bugün Outlast oyununu oynayacağız. Daha doğrusu sadece ben oynayacağım. Bu bir korku oyunu. 13 yaşından küçüksen bunu izlemeni tavsiye etmem. Ha, izlersen de karışmam, ne yapacağım yani, elini kolumu alacağım. Konumuz, ismimiz Miles. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazeteciyiz. Malız yani. Başka işimiz gücümüz yok. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Massif Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü diyor. Tamam, buradan sonrasını kendi halinde devam et diyor. Bugün Outlast'la ilgili bilgi vereyim. Gerçek hikayelerden esinlenerek yapılmış bir oyun Outlast.
Department of Agriculture Commissioner Sally Sparks said changes to feathers will link to livestock encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Waverly Hills Sanatorium denen bir hastane var. Amerika'nın Kentucky eyaletinde. Bu hastane bu 1910'lu yıllarda tüberküloz hastaları için açılıyor. O zaman bayağı salgın gibi bir şey var.
And he said out late tonight you may see some low-flying helicopters near Silver and Leadville.
İnsanlar tüberkülozdan ölüyor. <clears throat> Ve bu tüberküloz 64 bin kişinin ölümüne sebep oluyor.
Seeing some aerofowl park says those will be spraying for an infestation of bugs.
Sonra bu hastaneyi kapatıyorlar. Bir yıl sonra da akıl hastanesi olarak kullanmak için tekrar açıyorlar. Ancak bu akıl hastanesinde hastalara kötü davranıldığı için 20 yıl sonra hastaneyi kapatıyorlar. Evet. Burada tuhaf olan hastanenin işlek olduğu zamanlarda bazı hastalar ölüyorlar ve ölüm sebepleri belli değil. Hiçbir kayıt falan yok. Sonradan bu hastane 20 yıl sonra kapanıyor ve öyle sessizliğe gömülüyor. Hastanenin içinde 150 metrelik ölüm koridoru denen bir yer var. Burada ölen hastaları taşıyorlarmış. Meşhur bir koridoru ve bu koridordaki dosyaların hepsi kayıp. Hiçbiri bulunamıyor. Gerçek hikayedeki olaydan bahsediyorum. Ve hastanenin 502 nolu bir odası var. En sıkıntılı oda bu. İki tane hemşire intihar etmişler ve sebebi bilinmiyor. 4. ve 5. katında paranormal olaylar olduğu söyleniyor hastanenin. Hatta bir adam buraya girip kontrol ederken hayaletlerin fotoğrafını çektiğini söylüyor geceleri. Gündüz de çığlık sesleri falan geliyor. Kimse buraya yaklaşamıyor. Bunun turistik bir şey olduğunu düşündüm. Hani insanları buraya çekmek için. Ancak baktım, turistik olarak da herhangi bir tur düzenlenmemiş buraya. Kimse gelmemiş mi neyse. Geçen 13 Kasım Cuma, geçen sene 13 Kasım Cuma'da bir tur düzenlenmiş. Bir sıkıntı çıkmış mı? Orası bilinmiyor. Buraya geldik. Bir muhbirimiz var. Bize olaydan bahsediyor. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirsin. Monte Massif'te bulunan. Zaten siz bunu okumuşsunuzdur. İçeride sıkıntı var. Git bak birader diyor. Biz bu dosyayı almışız. Zaten muhtemelen buna güvenerek gelmişiz. Murkoff bundan para kazanıyor. Murkoff diye bir hıyar ağası var. Ona geleceğiz. Kapatıyoruz ve oyuna başlıyoruz. Araba güzelmiş. Yeni yani, belli. Sıfır. Şirket vermiş olabilir. Dacia mı? Marka koymamışlar ama sanırım Dacia bu.
Yani Nissan da olabilir, emin değilim. Gazeteci kartım var. Press. Press baskı demek. Gazete basmak anlamında. Kameramız var. Bak bu kamera bu işe yarıyor diye bize gösteriyorlar. Araçtan indik. Lan jipmiş araba yalnız. Güzelim jip arabaya Dacia dedik. Devam ediyoruz. Var mı burada bir şey? Yok. Ne o? Windows mu? Değil. Devam. Bir şey oldu ha. Kapı şey oldu sanki. Rüzgar... Lan. Ha, benim köpeğim havladı. Ödüm bokuma karıştı. Ne yapıyorsun şerefsiz? Korku oyunu oynuyorum burada. Ulan. Ödüm koptu anasını satayım. Bir de o kadar net geliyor ki sesi. Ne diyor? Aga hava değişti, fark ettiniz mi? Bak. Şu. Koş diyor, koş. Bak bir sıkıntı olduğunu oyunda şey yaptı, fark etti. Şuradan bir girelim bakalım. Ne bu? Kilitli. Zil var mı? Zil yok. Şuradan. Şu yukarıda bir şey var mı? Ne bu arabalar? Şurada bir kapı var. İçeride birileri var yalnız, ışıklar yanıyor. Benimkinden mi geliyor lan? Yok, kurtlar oluyormuş. Bu sefer benimkinden değil. O ne lan? Işık yandı sanki. Bana mı öyle geldi? Şurada. Bir şey yok. Devam. Şuradan atlayayım kestirmeden. Tamam oğlum. <laughs> Ya neyse. Ya şuradan ben kıllandım biliyor musun? Şurada bir ışık mışık girip geliyor. Merdiven. Bir şeyler oluyor bu arada. Bir şeyler patlıyor. İnşallah oyundadır. Dışarıdan gelmiyordur inşallah. Ne oldu? Ne oluyor? Bir şey mi olacak? Ufaktan gerildim. Açık konuşayım. Ben daha önce korku oyunu oynamadım. Onu da söyleyeyim. Biri mi yürüdü? Yani oyun geriyor. Orası doğru. O ne lan, bir şey var orada. Ha yok. Bura.
Heh. Ne bu? Pilim azalır diyor. Moruk çok şey ya. Ben gerildim ya. O ne lan? Ben çok gerildim yalnız ha. Heh. Çok tırsıyorum biliyor musun? Şöyle kapıdan mapıdan çıkıyorum ya. Bir şeyler var. Ananı. Ne oldu? Kapı mı kapandı? Yo. O ses ne? Rahibin fotoğrafı var mıydı orada? Televizyon açıldı, onu fark ettim de. Hacı rahibin fotoğrafı var mıydı? Bir dönüşte bakarsınız siz, tamam mı? Buna da rahip demeye bir şahit sıfata bak. Bir şey çığlık attı ama. Televizyon açıldıysam televizyonda da bir şey yok. Müziği veriyor bak. Bak burası sıkıntı, buna biz arazi olalım. İlerle. O neydi lan? Benim elim mi o? Benim elimmiş. Şu ne? Pil. Heh, kamera için sana. Buralarda bir şey var mı? Yok. Devam edelim. Dosyamız var. Toplam doküman notlarından tabi. Heh. Hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vakasında ilerleme sağladığını iddia etti. Güzel. Görünmemiş ölçekte motor aktivitesi gözlendi ve 4 programa devam edildi. Güzel. Teşhis spirometri hiçbir bronşiyal birikim tespit etmedi. Harika. Yani harikadır herhalde, bilmiyorum. Olumsuz bir şey görmedim. Hematokrit santrifüj ayrılmış. Ulan doktorsunuz ya, anlayamayacağım şekilde yazın anasını satayım. Eritrositlerde başarısız oldu. Son derece endişe verici. Bu sıkıntı. Bir şey olmuş. Döngüsü olduğu ispatlanmış. Devam var. Billy annesinin Markov'a ve akıl hastanesine karşı olan dava durumu soru. Bu da güvenlikteki felaketleri ortaya koyuyor. Billy'nin doktoru falan filan. Ha. Vay. Oo. Tamam. Tamam. Aga bura anladığım kadarıyla bir katakulli dönüyor burada. Bir şeyler olmuş. İşin içine dava mava girmiş. Buradan mı gelmiştik? Buradan gelmiştik. Ne oldu? Oğlum vermeyin şu müziği durup dururken ya. Aa. Ne oldu? Kapı kapandı.
Buraya bakacağım, buradan bir şey atlayacak. O yüzden önce buraya bakacağım. Ha. Gireyim mi? Kitli. Ha, kilitledi gerçi kapı. Doğru, kilit sesi geldi. Oğlum bak böyle oyunlar çok sıkıntı. Hani şeyden korkuyorum. Ben şimdi oraya bakarken arkamdan bir şey atlayacak. Bu oyunların hem şeyi... Dolapta bir şey var mı? O ne lan? Kurt mu lan o? Ya böyle çok savunmasız hissediyorum kendimi ya. Oha. O ne? Kan var orada. Şurayı bir kapatayım. Ben bunu çok kıllandım buradan. En azından oraya atlayacağım. Atla bir daha mı? Ne oluyor lan? Bir kapıya vuruyor. Benim ayak sesim yoksa. Yok, bir kapıya vuruyor moruk. Bir şeyler var. Ananı. Ne oldu lan oradan? Boşver boşver arazi. Şurada bir şey gördüm lan sanki. Allah Allah. Tribe girdim ha. Çektikten sonra bir daha bakacağım <laughs> orada bir şey var mı diye. Library kütüphane demek. İngilizce biliyoruz yani. Oğlum bak ben şurada hala kıllandım. Bir ayak sesi falan da geliyor. Kızım dur, senin ayak izin mi? Yat. Yat şuraya. Yat. İlgileneceğim seninle. Ananı. Oğlum şerefsiz misiniz ya? Bak oyunun başından beri bekliyordum böyle bir şey, tamam mı? Ele bak. Oyunun başından beri bekliyordum böyle bir şey de burada hiç aklıma gelmedi anlatayım. Şuradan bir şey atlayacak sandım. Müziğe bak, hala bir şey olacak. Ya buradan mı düştü o? Kafası yok adamın. Kafa yok. Bir tane daha. Lan mezbahaya çevirmişler burayı. Bu arada mezba hayvanların kesildiği ve soğuk odalarda bekletildiği yer. Siz tam şeyine bakarsınız. Bugün de size karanlıktan aydınlıklara çıkarttım. İnşallah kendimde öyle bir... O ne lan? O ne moruk? Şurada bir şey. Bak çok sıkıntı burası ya. Kafalara bak.
Adamı yamultmuşlar. Ananı.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Ya zaten sen niye geldin buraya oğlum? Manyak mısın ya? Şuraya bak. Şuraya bak. O ne lan? Bir şey geçiyor. Geçiyor mu? Gitti galiba. O neydi lan öyle? Aşağıda mı biri var? Bir şey dön. Pervaneymiş. Oğlum ben bayağı tribe girdim ya. Kütüphaneye bak. Bu ne? Daykolar var burada. Tuvalet. Karışık bak. Kadın erkek karışık. Biri aynı. O ne lan? Kol var lan orada. Kamera mı ne oldu? Ha, şarjörünü değiştirmişim. Tamam, kamerayı aç. Buraya niye girdim ki ben? Görmüyorum. Görmediğim için çok korkunç. Kamerayı açıyorum. Kamera açınca daha çok korkuyorum. Ne bu? A205. A bak dediğim oda. Yok lan o 502 idi. Biri girdi buraya az önce. Bir içerideyken çıktı mı acaba? Bu ne? Burası boş. Ha lan bizim girdiğimiz hastane zaten. Ben nereden tanıdık geliyor diyor bakıyorum. Şuradan geçelim. Ananı. O ne? Bu kim?
And who are you?
<laughs> Ulan ben sana soruyorum ruh hastası. Ne oldu moruk? Öldük mü?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Fotoğraftaki rahip mi bu?
Guard your life, son.
Fotoğraftaki rahip mi?
You have a calling.
Allah Allah.
Adam bizi camdan aşağı attı ya, camcı. Camcı Semih diye biri var. Gop'ta. Gazi Osman Paşa'da Camcı Semih diye biri var. Bu neden Camcı Semih diyorlar buna? İşi bu değil. Adam birini camdan aşağı atmış. Ona Camcı Semih demeye başlamışlar. Tip olarak da buna benziyor zaten böyle. Yani surat olarak değil de fizik olarak böyle uzun boylu, şişman. Şişman da demeyeyim ya, bayağı böyle ayı gibi bir şey. O onun gibiydi anasını satayım. Camcı Semih gibiydi. Camcı Semih sonradan gerçi tatlı işine girdi. Güvenlik kontrolüne eriş diyor. Tatlı işine girdi. 10 numara baklavaları falan vardı. Gerçi içinden cam falan çıkıyordu ama anlamadım, bilmiyorum. Ben alıştım oyuna biliyor musun şu an, hani ceset görme başta böyle bir şey yapmıştım. Şu an normal geliyor bana. Burada bir dosyamız daha var. Şu etraf kontrol edeyim okurken çünkü müzik şöyle bir şey oldu. Dokümanlar. Haciz emri. Hızlıca bakıyorum şöyle. Yani buraya devlet el atmış. Burada bir denetleme gibi bir şey olmuş anladığım kadarıyla. Hızlı geçtim. Siz detaylı tekrar bakarsınız. Ne olmuş diye. Şöyle merdiven var. Merdivene bir gidelim. Asansör. Ne oldu lan? Adam mı düştü aşağı? Aşağı adam mı düştü? Moruk adam düştü aşağı galiba ya. Ulan hastanenin %90'ı zaten ölmüş. Geri kalan %10'u da biz öldürürüz. Buraya geldim ama bu kapı hiç açılsın istemiyorum moruk. Bir şey mi vardı lan orada? Bu ne oğlum? Nasıl bir yer burası ya? Şimdi buraya çıkıyorum, arkamdan kapı açılır diye korkuyorum da. Lan bir hastane dolusu manyağı toplamışlar. Ne var lan orada? Moruk burada adam var. En delikanlı hareketimizi yapıyoruz. <laughs> Tamamen ters yöne arazi oluyor. Ananı. <laughs> Moruk. Yani.
Akıllısı bizi bulmaz, delisi götümüzden ayrılmaz. Anasını satayım. Ne geçti lan oradan öyle? Bir şey yok. Witness. Ne demek biliyor musunuz? Umarım biliyorsunuzdur çünkü ben bilmiyorum. Yine kol. Tamam, baydı bu da kol olayı. Burada evrak mevrak. Dosya mosya. Biri daha ölmüş. Ha, kendi gölgemmiş, korktum ya. Ne bu? Pil. Ne oldu? Kapı kapandı. Kapı kapandı. Ayak sesi var. Benim ayak sesim olabilir. Şuradan bir çıkayım. Witness. Bakın lan witness ne demekmiş. Ha bu. Tamam, güvenlik odası. Bu ne diyor? Bu kapı için anahtar kart gerek. Anahtar kart. Lavuk buraya girdi değil mi?
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people.
Ne konuşuyor lan?
We didn't choose this.
Kafası kopmuş lan, bu nasıl yüzüyordum? Şöyleymiş. Boynunu kırmış. Ne bu? Bir dosya daha. Aç aç. Ha, anladığım kadarıyla 4 ölüm vakası olmuş. Bunları kastetmiyorum. Burada zaten kıyım gerçekleşmiş. Ya ben tam detayına bakmadım. Yanılıyor da olabilirim. Siz bakarsınız. 4 kişi ölmüş. Bunların durumu araştırılıyor. Ne ayak diye. Şuraya gittik mi ya? Bakın dışarıdan araba sesi geliyor. O bile geriyor beni ya. Şu an biri osursa korkarım anasını satayım. Şuraya ben hızlıca koşayım. Şöyle atlayayım ki orada çünkü. Ne olacağı belli değil. Aşağıya gittik. Şuraya kilitliydi. Kilitli miydi lan? Diğer kapı mıydı o? Buraya da hiç gitmek istemiyorum ya. Bir şey mi geçti oradan? Cesetler mesetler her yerdeler. Şuraya bak. Herkes ölmüş ya.
Biri yürüyor moruk. Ne o? Bir şey var orada. Ya şunu açarken şu müziği vermeyin ya. Evet. Sanırım hastanın üzerinde deneyler yapmışlar. Hı. Tamam, bu deneyler ters tepmiş. Afganistan'da görev sürekli. Ha. Ha. Oo. Moruk burada. Orada mı dosya var? Burada sıkıntılı bir şeyler var. Şu an kendime gurur duymaya başladım. Bir olayı çözeceğiz. Ah. Beni oraya götürme babuş. Ananı ya. Bak şimdi. Gideceğim. Üzerime atlayacak. Siz de hazırlıklı olun. Korkmayın, tamam mı? Bu oyunlar hep böyle yapıyor şerefsizler. Biliyorum çünkü artık yiyemeyeceğiz. Şöyle kenardan kenardan. Dikkat edin. Ne oldu lan, üzerime atlamadı. Lan ne yapıyor lan? Ne izliyor? Moruk burası sıkıntı bak. Yanıldık bak, adam üzerimize atlamadı. Bir şey oluyor. Müziğe bak. Oğlum ne izliyorsunuz lan, deli misiniz? Yani şey, mecazi anlamda. Aga tiplere bak, benim ne işim var burada ya? Şuna bak. Elm sokağına dönmüş. Anasını sattığımın yeri, şuraya bak. Oğlum bir şey olacak burada. Burada bir şey olacak, ben arazi. 20 dakika geçmiş bak, 9'du saat. Ben, o ne lan, bir şey mi var orada? Yok. Şunu. Lan müzik ne gerdi beni ya?
Ya şöyle odaya gelince iyi rahatladım diyorum bak düşün. Ne o? Kart. Kart aldık. Dosya mosya var mı? Evrak mevrak yok. Masada falan yok. Tamam şey aldık. Bir şey güncellenmiş. Not defteri içerideyim. Ha bunu ben kendim not alıyorum. İçerideyim, her yerde ceset var. Doğru. Kan, yanık işaretler, kelleler, barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş. Ölü Markov bilim adamları tavanda asılı. Ha o kütüphanede asılı olanlar bilim adamıymış. Rozetlerine Markov gelişim araştırma sistemleri yazıyor. Markov uzun süredir milattan önce hayırseverlikten... Ne milattan öncesi lan? Neyse onu yanlış çeviriyorum. Milattan önce değil. Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası 3. dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Oğlum biz de 3. dünya ülkesiyiz. Milyar dolarlarla falan oynadığımız yok. Neyse. Markov deli insanlarla dolu bir binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir şeyin üzerine oturulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Ha tamam, ha tamam. Ya zaten buraya kadar biliyorduk oğlum ya. Ama şeyi bilmiyordum yani bu Markov'un işlerini bak. Karakter benden zeki çıktı moruk. Bunlar hala burada şey. Lan polis niye çağırmıyorlar diyordum da polisi çağırmışlar. O kaza oturttukları polismiş. Onda zaten sıkıntı yok. Buradan şöyle. Ananı.
Get them out, please!
Eşşoğlu eşek. Ödümü kopardı ödümü. Ruh hastası manyak. Geliyorum lan. Şerefsizin çocuğu ya. Giderken bak dedim ki giderken üzerime atlayacak. Atlamadı. Dönüşte de ulan zaten atlamadı. Bir şey olmaz dedi. Üzerime atladı. Sırf beni mors etmek için kodladıkları oyuna bak. Kalbim duruyordu anasını satayım. Hiç beklemiyordum ha. Helal olsun, güzel oyun yapmışlar. Vallahi helal olsun. Neredeydi lan o kapı? Bak aklım gitti, ne yapacağımı unuttum ya. Şey. Güvenlik kapısını açacaktım ha. Şerefsizin çocuğu ya, yaptığı şeye bak. Ne o? Ha, koşarken böyle bakabiliyormuşum. Bence de yani bu skill çok iyi oldu. Bu yetenek. Son kez bir bakayım da oğlum şimdi içeri kilitli kalmayak. Ne? Aç.
Aga herkesi mahvetmişler, herkesi. Yemin ediyorum adam bırakmamışlar. Daily. Bak burada biri ölmüş, bunu götürmüşler. Alıp buraya mı koymuşlar acaba? Ne bu? Kahve falan var. Al oğlum bir fırt al, kendine gel ya. Yemin ediyorum daraldım. Bu nasıl bir şey ya? Güvenlik sistemine giriyoruz. Aha. Bu beni bulan rahip değil mi? Lavuk benim burada olduğumu biliyor bak. Benim burada olduğumu biliyor. Ne diyor? Yeni görev. Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Onu dizginlemek zorundayız. Ne mi? Oğlum biri geliyor. Dolaba saklan. Savaşmaya çalışma. Çıkmak için sol fare tuşuna. Niye çıkayım lan? Camcı Semih geldi. Kokumu alıyor lan o. Camcı Semih'ti değil mi o? Beni camdan aşağı atan. Ha? Anladı ha. İyi iyi gitti. Moruk ben bayağı gerildim, tamam mı? Bu şey o sandalyeden zıpladı ya lavuk. Orada bir şey oldum. Bir de üzerine bu geldi. Ben okeyim bugünlük. Ben kapatıyorum şimdi. İzlediğin için şey yap. Sağ ol. İyi ki şey yapmışsındır. Beğenmişsindir nasıl cümle kuruyorsam. Şey yap yani. Like at. Abone ol. Ya da at ya da atma bilmiyorum. At ya at, kafana göre takıl. At ama. Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Ben bunu burada durduracağım. Yarın tekrar devam ederiz. Aynen. Görüşürüz bro. Kardeşim kendine iyi bak. Hadi Allah'a emanet.